Selamlar, ben Lamba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün Aram oynuyoruz. LeBlanc oynayacağız. Yanımda da Salih var.
Hello guys.
Bu arada ben bir videoyu full İngilizce yapmayı düşünüyorum.
Ciddi mi?
Evet. Bakalım kon- konuşamıyorum ama bir denemek istiyorum en azından.
Hmm, Ne diyeceksin?
Şey de çok ilginç. Ee, Kanalın istatistiklerine bakıyorum. yüzde elli e, Türkiye dışından izleniyor diye gözüküyor nasıl oluyorsa. Muhtemelen V P N'ler yüzündendir ama <laughs> arada
Şimdi <laughs> video gitmeyecek olsa güzel güzel şeyler der, demek isterdim ama
<laughs> arada yani şey yabancılar da tıklıyor herhalde. Yani bir iki tane de olsa
olabilir. Ve hani Onur Onur'dan şüpheleniyorum.
İzleyen. Hı, evet, bir, birkaç arkadaş var öyle.
Evet.
Ama bir düşüneyim.
Onur bu videoları umarım izler ya Onur.
İzlediğini söylüyor sözde ama o yalan söylüyordur. Atlaya atlaya izliyordur.
Yalan söylüyor büyük ihtimal. Giresunlu birinin hani ben doğruyu söyleyeceğini düşünmüyorum.
Bir sen izliyorsun, bir Zeze izliyor.
Yoksa
Onunla da umarım bir oyun girebiliriz.
bilmiyorum ya. İmkanı yok.
Dışarıdan da bir iki arkadaşım var. Onlar izliyor. O kadar. Geri kalanını tanımıyorum.
Bir tane tank var.
Hemen rakibe bir bakalım. Yine çok iyi değil ama berbat da değil. Dürtme build'i yapılır bunlara karşı. Ee, LeBlanc'ın hemen skill'lerinden bahsedeyim. Q'su rakibe bir mühür atıyor. Tüh. Neyse, vurabildiğimiz kadar vuralım en azından. Çiçekleri de kesersek iyi olur. Neyse, Q'su rakibe bir mühür atıyor. Sonra herhangi bir başka skill atarsan biraz daha vuruyor. Ee, W'su ileri doğru atılıyor. Tekrar basınca geri dönüyor. E'si de rakibe bir zincir atıyor. Ee, o zincir kesene, e, süresi bitene kadar adam uzaklaşmazsa e, yerine sabitliyor.
Oy.
Pasifte canı azalınca otomatik e, bir kopya çıkartıyor.
Senin yüzünden skill yedim.
Yeme <laughs> bence. E, Q mu geliştirsek? Galiba bu oyun Q geliştirebilirim.
W.
Ters attım ama hasar yemek istemedim. Kalkan geleceğini bilseydim sorun etmezdim. Burası biraz bizim için zor olabilir. Bir ihtimal.
Ölmüş olabilir bu çocuk. Bize atsaydı keserdik de. Şanssızlık diyelim. Şu canı almak istiyorum ben. Görmedim adamın skillini. Taba bakmıştım. Ben can alıyorum, haberin olsun.
Şey ya, benim uykum geldi de biraz.
Okey.
Ondan mallaştım böyle.
Estağfurullah.
Fark ettiysen zaten.
Hiçbir şey fark etmedim.
Yalnız Zilean da çok iyi oynuyor ya.
Zilean zaten güzel karakter ya. Ölmemiz lazımdı zaten. Ama şu eşya bitseydi daha iyi olurdu.
Hmm, şimdi
Eşya bitiremedik. Bir tık daha dursaydım keşke. Çok vuruyor ya Mundo. Muhtemelen yeter hasarım. Kim bu? Onu kesmek için ölmek istemiyorum ya. Kötü oynadık ama yine de keseceğiz düz vuruşlarla. Çiçekleri vursak daha iyi olabilir. Ben Xayah ultisi almaya çalışacağım.
ben neye öldüm bilmiyorum.
Onu tuttursak öldürmüştük ya. Benim artık ölmem lazım. İyi, güzel.
Adamı vurabilsem muhtemelen ölürdü. Ama önemli değil. Geç olmadan ölmek istedim. Hmm, bunu alacağım. Her yer bastı. Ultimi hiç bekletmeyeceğim bu arada. Geldiğinde atacağım. Tuttum ben bunu. Çok fazla vurdu ya. Burada ölmemem gerekiyordu.
Ben öldüm ya.
Yani yapacak bir şeyin yok zaten. Ben Mundo'yu umursamayacağım hiçbir zaman. Hep diğerlerini öldürmeye çalışacağım. Belki bazılarını hayattan soğutabilirim bile. O skill'i atmamam lazımdı. E olsaydı az önce boşa atmamış olsaydım öldürmüştüm. Yanlışlıkla minyona vurdum ya. Birisi şu çiçeğe vursaydı keşke.
Vurdum da biraz geç oldu.
Çiçeğe öldüm. Zilin güzel denedi. Muhtemelen yapacak bir şeyin yok gibi. O adam daha hızlı. İyi güzel ulti aldın. Hasar da vurdum bayağı.
He, o ne?
Adam herhalde vuramayacağımı düşündü. Xayah'ya yatacak diye giremiyorum.
Okey, sorun yok. Sarım yetmedi ya. Ama bayağı vurdum. Muhtemelen bu oyun bir Banshee falan almam gerekecek ileride. Şu an istemiyorum. Ben Zyra'ya bayağı vurdum. İyi, Zyra ultisi de gitti.
Hiçbir şey yapmadan ben demek yiyorum. Anlamıyorum ki.
Rakip takım biraz öyle bir takım ya maalesef. Full komboyu yaptım bana, o kadar vurabiliyorum.
<laughs>
Yanlışlıkla bastım lan.
O flash neydi?
Yanlışlıkla bastım.
Videoya kes.
Hiçbir sorun yok. Arada yapalım hata, bir şey olmaz.
Olur böyle şeyler. Ama ben hiçbir şey yemeden ölmeyi istemiyorum. Tank Sivir oynamak istemiyorum. Canımı sıkmayın.
Ölmüş olabilirim ben ya. Ölmedik. Bizim takım da bayağı gıcık ya. Öldürmüyorlar.
Hmm, Fizz falan.
Olsun. Bir sonraki ölüşte çok güçlü olarak geleceğim ben.
Ha da bayağı vurdum. Bayağı ultisi vardır diye çok zorlamıyorum. Varmak var mı onda? Var.
Var.
Hasar yeseydi iyiydi.
Ölüşe bak benim.
<laughs> Saçmalığa bak. Yine berbat bir sıçra. Bu maç sıçralarımız çok iyi ya.
Tabii.
Olsun, şapkamız bitti. Herhalde tek atarım artık. Sınırdan kalıyordu hep canları. Ace gelir mi acaba?
Allah sizi kahretmesin ya. Bu nasıl çar ya?
Sonrakine tekleyebilirim bir ihtimal. Çiçeklere vuralım. Öldük. Zilean ulti atar diye full can doğayım diye gittim ama neyse. Herhalde geri döneceğimi düşünmedi o da. Aa, yeseler de iyi olurdu.
Bilerek öldüm.
Xayah mahvedecek ama orayı. İyi, o öldüyse devamını alırız zaten. En kötü ben gelince alırız.
Ama devam edemiyorum.
Allah'ım ne olur bir şey atmayın artık.
Sen bu oyunu sadece öyle oynayabilirsin. W'lerle başka bir şekilde hiçbir şey yapamazsın.
Oh.
En azından bana atıyor şeylerini.
Bence minyonu bir sonraki minyonu ittirip ölsek mi ya?
Çiçeklerini. Sen ölebilirsin bu arada.
Öleyim mi?
Aynen. Aa, çiçekler varmış.
Adam ulti attı bana ya. Güzel. Bu ne?
Ne oldu?
Nasıl kazandık?
Öyle bir şekilde kazandık. Öldü o da.
Mesela bu
Niye bu kadar çok canı var ya?
kimin?
Z şeyin, Zyra'nın üç bin canı var. <laughs>
Keşke ölseydi. Öldü Allah'tan.
Sen ölürsen bu arada o Mundo'yu kesebilecek hiç kimse yok takımda. Ölelim diye girdim de.
Aha.
<laughs> O P karakter ya.
Hmm.
Ultim yoktu olsaydı teklerdim. Video kapağına penta attık diye ağzım açık fotoğraf koyayım mı?
Yanar.
<laughs> Tabii ki yapmayacağım öyle bir şey. Penta olduğunu belirtirsem daha fazla izleneceğini biliyorum ama ona rağmen belirtmeyeceğim. Çünkü spoiler sevmeyiz.
Benim ölmem lazım. Şu adamı kesip ölsem çok iyi olur. İyi ki ölmem lazım, öldüm.
<laughs> Yine yanlışlıkla bastım.
O ne?
Her şeye yanlışlıkla basıyorum bu maç. Adamlara dalga geçiyoruz diyelim. Yetmez ki hasarım. Ha, inhibitör çıkacak. Bitiremeyebilir çocuk. Bitti.
Esna. Tüh.
Bitmeseydi bence de daha iyi de neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyun şeyleri de hasarları da gösterelim. En azından biraz vurduk. Sonunda bir oyun. <laughs>
Showman.
Tabii yüklenirse hemen göstereceğim. Çok, çok da vurmamışız.
Lamba senden fazla vurmuşum.
O biraz mümkün değil de.
Harbi senden. Sen otuz beş vurmuşsun, ben altmış bir vurmuşum.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.